Merhaba değerli gençler. Dün paylaşmış olduğumuz videoda çözemediğiniz soruları Ahmet Sağlam, Senin Hocan AS Facebook hesabından, WhatsApp numarasından, bir de Instagram Senin Hocan 43 hesabından yollayabilirsiniz demiştik. Dün ve daha önceden öğrencilerden, abonelerden, Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen soruları çözüp kanalımızda paylaşacağız. Hem yollanan soruların çözümlerini de arkadaşlarımıza ulaştırmış olacağız. Evet, ilk sorumuz Nevşehir'den MY adlı kardeşimizden. İsimleri bazen vermek iyi olmayabilir. Belki yollayan arkadaş isminin belki verilmesini istemeyebilir. O yüzden ben kimin sorusu olduğu anlaşılması adına MY olarak yazdım. Evet, soru güzel bir soru. Sorumuz şu arkadaşlar. 4 tane çark var burada. Birinci çarkta A, A, B, E harfleri, ikinci çarkta B, N, M, C harfleri, üçüncü çarkta E, E, A, D harfleri, dördüncü çarkta K, N, N, N harfleri bulunmakta. Evet, çarkların her biri birer kez döndürülüyor değerli arkadaşlar. Tüm çarklar durduğunda okların gösterdiği harfler yan yana getiriliyor. Ve zeminde anne kelimesinin oluşma olasılığı soruluyor değerli arkadaşlar. Zor bir soru aslında. Hemen çözümü şu. Arkadaşlar, anne kelimesi biz nasıl oluşturabiliriz? Şimdi iyi bakın. Anne A harfiyle başladığı için ya birinci çarktan gelecek bu harf ya da üçüncü çarktan gelecek. Birinci durum şöyle inceleyelim. Üçüncü çarktan gelsin. Üçüncü çarktan geldiğini düşünürsek A harfinin, burada A harfinin gelme olasılığı 1 bölü 4, 4'te 1. A'yı getirttirdik. N harfi nereden gelebilir arkadaşlar? N harfi nerede var? Dördüncü çarkta var. Evet, dördüncü çarkta var. Bir de kaçıncı çarkta var arkadaşlar N harfimiz? İkinci çarkta var. Buradan gelir. Dördüncü çarktan gelme olasılığı 3 bölü 4. İkinci çarktan gelme olasılığı da arkadaşlar 1 bölü 4 olur. Başka E harfi. E harfi nereden gelir? E harfimiz değerli arkadaşlar birinci çarktan, artık şurada da var ama bu üçüncü çarkı biz birinci işlemde kullandığımız için E harfi artık birinci çarktan gelecek 1 bölü 4. Bu birinci durum. İkinci durum arkadaşlar, bu sefer şöyle düşünün. A harfi bu sefer birinci çarktan gelsin. E harfi üçüncü çarktan gelsin. Dolayısıyla A harfinin burada gelme olasılığı 2 bölü 4. Çünkü iki tane A var. 2 bölü 4.
Anne N harfinin gelmesi yine 3 bölü 4. Dördüncü çarktan 3 bölü 4. Dördüncü çark 3 bölü 4. İkinci çarktan yine 1 bölü 4. N harfinin gelmesi çünkü 2 ve 4'te var, başka yok. Üçüncü çarktan da bu sefer E harfini getirtirsek 2 bölü 4 arkadaşlar orada da. Bunları çarptığımız zaman ne geliyor? Şunları çarptığımız zaman 3 bölü onları, yani şunları 1 bölü 4'ü, 3 bölü 4'ü, 1 bölü 4'ü, 1 bölü 4'ü çarptığım zaman 3 bölü 256 gelir. İkinci durumda da 3 bölü 64 geliyor arkadaşlar. Birinci durum veya ikinci durum arada veya olduğu için topluyoruz. Cevabımız 15 bölü 256 olacak. Güzel bir soru. Teşekkürler M'ye. Şimdi diğer bir sorumuz Tavşanlı'dan. Kendi Kütahya'mız Tavşanlı'mızdan bir öğrencimizin yolladığı bir soru. O sorumuza geçelim. O sorumuz da şu arkadaşlar. Hatta iki tane soru.